sekiz Mart deyince aklınıza ne geliyor?
sekiz Mart deyince aklımıza Kadınlar Günü gelir.
Evet. sekiz Mart'la ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi sekiz Mart'la ilgili kadın kadınlara iyi davranılması lazım. Kadınlar güldür. Kadınlar bizim her şeyimiz. Kadınlar olmazsa erkekler bir hiçtir. Ama kızmayın yani erkekler vallahi bak. Çünkü yani bizim her şeyimiz, bizi yücelten, bizi yükselten, bizim her şeyimizi çeken kadınlardır. Kadınlar olmazsa, anneler olmazsa düşünsene. Yani biz de olmazdık. Kadınlar olmazsa şu elbisemi yıkayamam lan. Vallahi bir yumurta kırmaktan başka bir yemek yapamam.
Yani onlara böyle küçük jestler yapıyor musun?
Tabii canım, ben mesela bazen ava giderim, avda yayla çiçeğinde koparım, yayla çiçeğime getiririm. Gül koparır, gül getiririm. Yani hediyeli gittiğin zaman o kendisi de sana iyi davranır. İyi davranınca ne olur? Mutlu olursun. Mutlu olunca ne olur? Psikolojin düzelir.
sekiz Mart deyince aklınıza ne geliyor?
sekiz Mart hiçbir fikrim yok.
Ee, peki kadınlarımızın hayatımızdaki yeri ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ee, kadınlarımız başımızın tacıdır.
Peki sizce şiddet neden artmaktadır kadına?
Şiddetin artması büyük ihtimalle anlaşılmamaktadır. Yani genelde büyük bir çoğunluğu erkeklerin yüzünden.
Bizim günümüz. Kadınlar baş tacıdır. Kadınları beş kuruşluk ediyorlar. Bir çakalın biri çıkıyor, beş kuruşluk ediyor.
Ee, KADES uygulaması hakkında bir bilginiz var mı? Yoksa yok diyeceğiz.
Yok.
E, yasal bir sitedir. Bu site üzerinden herhangi bir şiddet gördüğünüzde veyahut da çocuğunuzun şiddet gördüğünde hemen yardım talep edebiliyorsunuz.
Evet, emniyetimize.
Evet.
Günümüzde kadınların yeri nedir?
Kadınların yeri bir her herkesin evinin bir direği yani.
Dünya Kadınlar Günü. Toplumun bilinçsiz hareketleri ya da hani bilinçlendirmede sıkıntı yaşıyorlar. Bu mesela bilinçlendirme bir bireyde aileden başlıyor. Galiba büyük bir çoğunluk ailede sıkıntıdan kaynaklanıyor.
Evet. Ee, kadınların hayatımızdaki yeriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yeteri kadar önem ve değer verildiğini düşünmüyorum.
Peki, KADES uygulaması hakkında bir bilginiz var mı?
Hayır.
KADES uygulaması Emniyet Genel Müdürlüğü'nün geliştirdiği herhangi kadına bir şiddette herhangi bir anda e, işte ulaşabilmek için, erken ulaşabilmek için Emniyet Genel Müdürlüğü'nün geliştirdiği yasal bir uygulamadır.
Kadınlar her şeyden önce bir annedir. O yüzden kadınların hayatımızdaki yeri çok büyüktür. Çünkü bizleri yetiştiren bir anne.
Ee, KADES uygulamasını biliyor musunuz? Daha önce duydunuz mu?
Evet biliyorum. Kadına şiddete hayır kampanyası. Yani herhangi bir programı indiriyorsunuz. Ee, yardıma ihtiyacı olan bir kadın gördüğümüz zaman oraya direkt tıklayaraktan yardım çağırabiliyoruz.
Kadınların yerimizdeki hayatı anaç aslında kadın e, bel kemiğidir aslında ama bunu bilmiyorlar tabii ki. E, erkekler için bence sadece bir obje kadınlar.
Ee, peki KADES uygulamasını biliyor musunuz? Daha önce duydunuz mu?
Duydum evet e, ama işe yarayacağını düşünmüyorum bence.
Ee, peki telefonunuzda yüklü mü bu uygulama?
Yok, yüklü değil. Yani ben eşim tarafından <laughs> şiddete falan uğramadım şu ana kadar. Hani o yüzden de gerek duymadım.
Kadına şiddet gösterenlere ne demek istersin? Nasıl bir çağrışım yapmak istersin onlara?
Vallahi kadınlara şiddet gösteren Çin malıdır. Orijinal insan değildir. Yani gücü gelsin bana vursunlar, vurabiliyorlar mı? Vuramazlar. Ama bir kadına vurabiliyorlar. Niye?
Acizler.
Aciz insan. Bir aciz insan kadına vurur.
Teşekkür
Kaliteli, gerçek.
Düşüncem nasıl olur? Ya şöyle diyeyim, Peygamber Efendimiz ne demiş? Sizin en iyiniz hanımına, kadınlara en iyi davranan demiş. Yani oradan her şey anlaşılıyor. Vallahi kadınsız hayat biraz zor.
Ee, peki KADES uygulamasını biliyor musunuz?
İşareti böyleydi sanırım, değil mi?
Ee, ne için kullanılıyor? Peki telefonunuzda yüklü mü bu uygulama?
Yüklü değil, yüklenmesi gerek bence de. Kadına şiddetin hani e, yani dışarıdan mesela içerideki şiddetten kimsenin haberi olmadığı için yani bunu göstererek hani şiddetin olduğunu şey yapıyor, nasıl diyeyim?
Kadınların hayatımızdaki yeriyle yani kadınsız bir dünya olmaz. E, ona bakarsan erkeksiz de bir dünya olmaz. O yüzden hayatımızda büyük bir yeri var. Yani şahsen benim görüşüm o şekilde.
Diksiniyorum daha doğrusu o tür olayları duyunca, görünce de. E sonuçta bütün yapılanın e, kendi annene yapıldığını düşünmen gerekiyor.
Kadınlar başımızın tacı, gönlümüzün ilacı diyelim. Kadınlar olmasa zaten biz olmayız.
Kadınların önemi, değeri yüksektir benim görüşüm.
Bir kadın, bir bayan, e, ana bir inşaat gibi düşünürsek, ana hatlarıyla düşünürsek taşıyıcı kolondur. Bir evin, işin, her türlü yürüyüşte, aksamda e, ana hattın taşıyıcı kolonudur.
Bir kadın el üstünde tutulmalı. Kesinlikle ne bir şiddet ne bir ağır bir kelime kesinlikle kullanılmamalı. Ki bunu anlayacaklar ilerleyen zamanlarda erkekler ki kadınlar e, pes ettiklerinde. E, şöyle söyleyeyim, kesinlikle şiddet uygulanmamalı. El üstünde tutulmalı diye düşünüyorum ben.
KADES uygulaması ile ilgili bir bilginiz var mı?
Hayır.
Bu Emniyet Genel Müdürlüğü'nün e, uygulaması herhangi bir e, tacizde veyahut da şiddette bu uygulamayı indirirseniz oradan yardım alabilirsiniz.
Ha, gibi. Evet, duymuştum. Duymuştum. Yani şu zamana kadar hiç başıma gelmedi. Ama başına gelen arkadaşlarım oldu.